Güzel huylarla iyi ahlakın cemisi, Resul-i Zişan Efendim'de toplanmıştı hep cümlesi. Ev içinde dahi yumuşak huylusun. Yardımcılarına dahi merhamet dolusun. Her isteyene yardım edersin. Gani gönüllü, cömertlikte hep öncüsün. Meftundur gül sana. Terinden dökülür yeryüzüne. Kokuların mest eder cihanı. Yansın güller de sana. Rahmetellil aleminsin ey Resul Ekrem. Sebebi mevcudatın ekmeli saadetisin. Geleceğin yegane tek mimarısın. İlelebet devam edecek huzur çağı senindir. Bu toprağa senin gözyaşından daha bereketli tek damla inmedi. Ve bu gökler senin tebessümünden daha güzelini görmedi. Hatemül Enbiyasın. Zatına indi Kur'an rehberimiz. Apaçık bir nur. Allah'a çağıran, bunca sünnetlerinde nur saçan kandiller. Bu nur saçan kandillerin olmasaydı doğruya, hidayete erişemezdi hiçbir kimse. Önce sen kalkacaksın kabirden kıyamette. Senin şefaatin kabul olacak elbette. Livaül Hamd sancağı senindir o günde. Topla bizleri altında, mahşer gününde. Rabbim, Efendimiz'i makamı Mahmud'a kavuştur. Şefaati kübrasıyla hepimizin yüzünü güldür. Tüm cennetlerin kapıları açılacak sonsuz nimetlerle sana. Kapımızın anahtarı da sende. Şefaat eyle bizlere. Muhibbin meftun oldu. Acil kılasın himmet. Dönüp bakmaz isen kalmaz halimde takat. Senin ravzayı mutahharan misli cennettir ya Habibi. Bu makamı şerifin içinde namaz kılan mümin bulur vuslatı ilahi. Ümmetini seversin. Bir sözün ki tüm hayatımızı etkiler götürür. Allahu Teala bir sözünle tüm günahlarımızı siler bitirir. İmdat eyle bize. Seyyiatımız çok. Yüzümüz kara. Hasene için sen yetersin tartı kefemize bizden yana. Hakkın Habibisin, reddolunmaz hak katında duan. Padişahlar padişahısın, risalet penahısın kabul olunan.
Hazreti Allah verdi sana üstün olan Kevser'i. Duamız nur elinden doya doya içmektir Havz-ı Kevser'i. Ağacın çiçeğinde, arının balında sen varsın. Yaratılan her mümin kulun muradında sen varsın. Zikrimde sen, fikrimde sen, ya Hakk'ın kapısı. İşimde sen, şükrümde sen, ey şükrün kapısı. Gözümün nuru, yüzümün akı, başımın tacı. Övgüler senin, sevgiler senin, duamın başı. Besmele her kapının anahtarı. Resul'e salavat da ilahi rahmetin anahtarı. Manevi sofraya davet edilir ümmeti. Çekip salatü selamları Resul'e tanıtmalı kendimizi. İlahi bir sofradır bu, ayırtmalı yerimizi. Kainatın gül efendisine ve ashabına salat ve selam olsun. Vuslata senle ermek tez muradımız olsun. Kainat ne kadar büyük ve sonsuz, zerreler ne kadar çoksa, Cenab-ı Hak da onlardan daha çok. Salat ve selamlarla seni erdirecek nimetlere haddi hesabı yok. Ey sonsuz saadete kavuşmayı dileyenler! Ona tabi ümmetiz. Bize bu yeter. Görünen ve dahi görünmeyen nimetler, Yüce Peygamberimiz sevmekle ele geçer. O Hakk'ın nurudur, ilim irfan kaynağıdır. Haktır onun özü, Hak'tan gelir onun sözü. Ümmet aciz ve biçare, ey Habibi Hak, Kerim-ü Şah, ya Muhammed Mustafa. Mahşer günü bizlere şefaat kıl aman. Hak için ya Muhammed Mustafa, ya Muhammed Mustafa.